Bir önceki programda da tanıtmıştım kendisini. Ee, Yaşam ve enerji koçu, kişisel gelişim uzmanı ama aslında meslektaşım, İngilizce öğretmeni Özlem Kala. Şahane bir sohbetti ama konuşulacak noktalar, hususlar vardı Özlemciğim.
Hı hı.
Ee, bu bölümümüzde de onları konuşalım istiyorum. Ama öncesinde öğretmenlik demişken e, biraz evet seni birazcık oradan bir iki üç dakika e, tanıyalım.
Evet. <laughs> Hikaye öğretmenlikle başladı. Tabii.
Ondan sonra bu işlere ilgini ben merak ettim.
Hı hı.
E, aslında ben de fizik bölümünü okurken e, R ikiye vesaire merak salmıştım.
Hı hı.
Demek ki aynı yol, e, aynı yolu, benzer bir yolu.
Benzer bir şey yaşamışız Burçak'cığım.
Çünkü öğrenciyle iletişim kurabilmek de bir meziyet.
Aynen öyle.
Yani bir öğretmenin olmazsa olmaz pedagojik formasyon alıyoruz. Dolayısıyla o frekansı öğrenciyle tutturmanın önemini sanıyorum sen idrak e, ettin ve bu yola baş koydun mu diye dinle, senden dinleyelim.
Hı hı, hı hı. Evet, evet. Şöyle, benim yolculuğum hakikaten öğretmenliğe başladıktan sonra başladı. Kişisel gelişim yolculuğum diyelim. İngilizce öğretmenliği yaptım çok uzun yıllar. Çok da severek yaptım. Ama hep söylüyorum, benim sevdiğim kısmı İngilizce öğretmek değildi. Ee, çocuklarla iletişimde olmak, onların psikolojik, e, ya da pedagojik altyapılarına inebilmek, dolayısıyla veliyle doğru iletişime girebilmek ortaya harika şeyler çıkarmaya başladı. Yani işte anlaşıldığını hisseden çocuk öğreniyor da gibi mesela, ya da işte sevildiğini, değer gördüğünü, önemsendiğini, varlığının kabul edildiğini fark eden çocuk, e, daha rahat kazanımlar ediniyor. E, şimdi çocuğunu iyi tanıyan anne baba daha iyi bir eğilimle yaklaşabiliyor. Anne baba tarafından sevilen ve kabul edilen, onaylanan çocuk daha başarılı oluyor gibi bir sürü şey sayabilirim ben sana burada Burçak'cığım.
Evet. Benim de benim de aklıma geçen haftaki Şeyda Hoca ile yine çektiğimiz bölümde bir sohbet geldi.
Ve anlıyorsun ne demek istediğimi.
Bir insanın görünmez olması onun yaşadığı en büyük ıstıraptır derlermiş.
Evet, evet, evet. Çocuklar özellikle ergenlik döneminde ve ilkokul çağında ilk başta fark edilmeyi çok isterler.
Fark edilebilmek, görünmek.
Hani ilkokul, e, öğretmenimiz bizim için çok önemlidir ya.
Hı hı.
Ne dese işte yapasımız gelir, çok kıymetlidir, onu unutmayız.
Hiç unutmayız.
Hele bir de böyle dokunursa bize, göz teması yaparsa fark ediliriz çünkü onaylanırız.
Ben şanssızlardanım. Benim ilkokul öğretmenim çok sert bir hocaydı.
Ve maalesef böyle hikaye de çok, böyle hikaye de çok.
Çok disiplinli, sert bir hocaydı.
Hı hı.
Benim çok yıldızım barışmamıştı. Ee, ama şimdi mesela kızımın öğretmeni, buradan selam olsun Süleyman Hoca'ya.
Hı.
Çok tatlı, çocukla çocuk olabilen aslında e,
Harika. İşte öğretmenliğin sadece bilgiyi aktarmak olmadığını keşfetmiş demek ki hocamız.
kesinlikle. Ben de şeyi savunanlardanım. Her zaman bir öğrencinin bir dersi sevebilmesi, aslında o öğretmenini sevebilmesi, onun tarafından dediğin gibi fark edilebilmesi, değer görmesiyle alakalı.
Evet. Fark edilmesi. Çünkü birey, bi-, biz yani insan olarak sevilme ihtiyacımız var. Ben bazen şey söylerim, biz bu dünyaya sevmek ve sevilmek için geldik. Ve heyecanlanırım da bunu söylerken.
Kesinlikle.
Sevgi en yüksek enerji.
Hepimiz sevgiden yaratıldık.
Evet. Einstein da en son buraya varıyor biliyor musun?
Evet, evet, çok keyifli onun yolculuğu, biliyorum, biliyorum.
Kızına yazdığı mektup, ya kızına yazdığı mektup.
Çok keyifli.
Aslında evrende en güçlü.
Bence okunmalı ve çok feyiz alınabilir.
Tavsiye ederim buradan.
Evet, kesinlikle.
İnternetten çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Einstein'ın kızına yaptığı sevgi ve aşk üzerine vurguladığı.
Hı hı. Sevgiyi bilmeyen bir kişi zaten o kadar şey icat edemezdi, o kadar şey yapamazdı, ortaya çıkaramazdı, o kadar fikir çıkmazdı.
Evet.
Çünkü sevgi hakikaten ürettiren de bir şey. Siz her ne yapıyorsanız yapın, onu güzelleştiren bir şey. Dolayısıyla işte o öğretmenlik yolculuğumda bütün bunları fark etmem benim kendimi daha da geliştirmeme, e, sebep oldu diyelim. İyi ki de oldu. E, tabii bu kişisel gelişim dediğimiz alan çok geniş bir alan. E, birçok ekolden, birçok yöntemden, teknikten bahsedebiliriz. E, ben yaşam koçluğuyla başladım. Öğrenci koçluğu, ebeveyn koçluğuyla başladım.
Son on yıldır çok da revaçta.
Çok da revaçta çünkü öyle bir ihtiyaç var.
Değil mi?
İşte bu altın çağı, uyanış dönemi vesaire. Çünkü artık, e, doğru bildiklerimiz yetmemeye başladı.
Fizik ve bilim de destekleri olduğu için kuantum alanına girdikten sonra düşünce gücünün gerçekten ne kadar etkili olduğunu atom altı parçacıklar vesilesiyle de gördükten sonra, yani işin bilim kısmı da bunu destekledikten sonra biz alternatif tıbba, ondan sonra kişisel gelişime, biyoenerjiye vesaire daha çok yüzümüzü döner olduk.
Evet, tabii. Hı hı hı. Hı hı. Döner olduk çünkü buna ihtiyaç da duyuyoruz artık.
Duyuyoruz.
Yani o klasik yöntemlerin yetmediğini görür olduk. Burada, e, tıptan vesaireden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Tamamen, e, yaşam tarzımızdan bahsediyorum. Aslında ben biraz daha işin bu kısmındayım. Mesela yaşarken hani dedik ya, nasıl iyileştireceğiz biz e, bir şeyleri? Hep bize diyorlar ki işte hocam olumlu düşün, düşünemiyorum işte gibi mesela şeylerle çok karşılaşıyorum ben.
Evet. Evet. Bugünkü e, konumuz da tam bu olsun istedim ben de e, Özlemciğim.
Evet, evet.
Bize bu doğrultuda aura temizliği üzerine e, bilgi verebilir misin?
Hı hı.
Daha sonra da çakra açma yöntemlerini konuşalım.
Evet, şimdi şöyle girelim oraya istersen Burçak. İnsan, beden, zihin, ruh bir bütündür.
Bütün.
Ee, ve kendinin farkında olmalıdır. Bedeninin, ruhunun, zihninin. Bu ne demek? Fiziksel bedenin farkında olması kişinin tam olarak işte elinin, ayağının, saçının, kaşının, gözünün varlığından mutlu olması demek. Bunun şükrünü yapabiliyor olması demek. E, ve sağlık bununla gelen bir şey, bu farkındalıkla gelen bir şey. E, evet, şükür çok yüksek bir enerjidir, dönüştürür.
Kaybetmeden şükrünü bilebilmek.
Yani en yüksek dönüştürücü eşiği e, enerjilerden şükür. E, baktığımızda yine zihnimiz, e, düşünce gücümüz bize verilmiş en muazzam hediye dedik. Ne düşünüyorum? Ve düşündüğüm şeyler benim frekansımı oluşturuyor, benim yaratım aracım. Yalnız buradaki yaratmak, Allah'ın yarattığı yoktan var etmekle aynı şey değil. Var olan bir şeyi kendi hayatımıza alabilmek, tezahür ettirmek.
Dönüştürebilmek belki biraz.
Evet, belki de bir başka bir bakış açısı da olabilir. Yani ben e, düşüncelerim ile kendi gerçeklerimi yaratabilirim. Düşüncelerimiz geleceğimizin belirleyicisidir.
de denir.
İcat etmek değil de ispat etmek gibi.
Aynen öyle. E işte bunun farkında olmak, zihin, yani zihinsel yapım ne durumda? Ne kadar inanışlarım, inanç sistemlerim ne durumda?
Hı hı.
Ben neye inanıyorum?
Hı hı.
İyi kötü kavramım ne?
Hı hı.
Doğru yanlış kavramım ne? Bütün bunlar bizim auramızı ve çakramızı etkileyen sistemler olduğu için buradan girdim bu arada.
Evet.
Şimdi bir de e, ne dedik? Ruh. Şimdi ruhun gıdası ne? Duygular. Yani ne kadar iyi hissettiğim, ruhum, e, ruhumun iyi olmasıyla alakalı bir şey. Şimdi eğer maruz kaldığım enerjiler sebebiyle, işte düşünceler sebebiyle, olaylar, kişiler, her şey ve bir sürü uyaran var biliyorsun. Hele ki artık bu çağda bir dolu şey.
Hı hı.
E, düşük frekanslıysa ve elbette ben de düşük frekanstaysam, e, auramda, şimdi aura nedir? Fiziksel bedenimin etrafındaki bir enerji alanı.
Evet.
Yaydığım enerji ve sistem bizi işte e, kahverengi gözlü Burçak e, diye görmez mesela.
Evet.
Enerjimizi görür bizim.
Evet.
Dolayısıyla o enerjideki kişiyi ya da olayı e, ya da işte deneyimi e, getirir size, sizinle karşılaştırır.
Bu e,
Onu çekersiniz. Yani çekim yasası o şekilde çalışır.
bu enerji de gerçek bir şey bu arada, bilmeyenler için paylaşayım. Dün hatta bununla ilgili bir e,
Bu çok keyifli, bilimsel olarak senin girip anlatman harika.
evet, evet, evet video olarak e, videosunu izledim. Hakikaten bu e, auramızın, enerjimizi görüntüleyen bir e, sistem var. Bunların hatta ne bileyim bir yaprağın, ondan sonra doğadaki her şeyin bir enerjisi var.
Evet. Hı hı.
Hatta izlediğim programda çok enteresan, yaprağın bir parçasını kesiyorlar. O yaprağı kestikleri halde o parçasını e, bir, o enerjisi, aurası e, aynen e, şey bozulmadan kalıyor, biliyor musunuz?
Bozulmamış. <laughs> Evet, evet, onu görmüştüm ben.
Çok enteresan.
Kirlian fotoğrafçılığı diye bir şey var. Sizin auranızda o, o auranın renkleri var.
Evet. Bahsettiğim bu.
İşte öfkeliyseniz kırmızı baskın gibi mesela.
Evet. Aynen.
E, işte onu bile gösteriyor. Yani bilimsel dayanıklı şeyler de aslında, yani gözle görebildiğimiz şeylerden de artık bahsediyoruz.
Renklerin de, renklerin de mesela frekansları ve dalga boyları farklı.
Tabii, tabii var, var. Ve istediğiniz rengin frekansıyla kendinizi uyumlayabilirsiniz.
E, mesela kırmızının Evet, mesela kırmızının e, dalga boyu düşük, frekansı e, yüksektir.
Aha. Hı hı hı.
Pardon, tam tersi, dalga boyu yüksek, frekansı düşüktür. Mesela morun frekansı yüksektir.
Evet. Taç çakranın rengi.
Belki ha, yani senin mesela frekansının yüksek olduğu günlerde belki e, renk tercihlerimiz bile ister istemez içgüdüsel olarak buna göre belirliyor olabiliriz.
<laughs> Tabii tabii. O gün canınız kırmızı giymek istiyorsa giyin mesela.
Hmm.
Demek ki ona ihtiyaç duyuyorsunuz. Yaşam enerjisi verir. Kök çakranın rengidir zaten kırmızı.
Ben ağırlıklı olarak siyah giymeyi severim. <laughs>
<laughs> Ben de siyah severim ama arada tabii renkler de katmalıyız hayatımıza.
Evet.
Hiç değilse mesela kendi işte ev hayatınızda bir işte minder koyabilirsiniz koltuğunuzun üzerine, işte bir bibloda mesela, ama o rengi hayatınıza dahil etmek iyidir olabildiğince.
Hepsi, hepsi çok kıymetli.
Ama burada yine şeye de geleceğim. Kişinin kendini tanıması çok önemli.
Yani eğer yapı olarak siz öfkeli, hırslı, çok hızlı işte bir yapıdaysanız, ateş elementiniz yüksekse, kırmızı hani ne kadar olmalı? Olmamalı mı? Yani ona bakmanız, kendinizi tanımanız da çok önemli. Ama işte yaşam enerjiniz düştü, içinizden bir şey yapmak gelmiyor, işte nedir, ne, ne geldi benim başıma diye bir, bir tarif edemiyorsanız belki bir evet şey renklerden o zaman faydalanabilirsiniz.
Sarı ve turuncu.
Sizi yükseltecek.
Sarı ve sarı ve turuncunun enerjisi de e, güzeldir.
Evet. <laughs> Yaratıcılığın renkleridir.
Renklerde, renklerde var, müzikte var, yediklerimizde, her şey zaten enerji.
<laughs> Her şeyde var, her şeyde var. Hep şeye geliyor ya, her şey enerji ve bir frekansı var. Şimdi bu aura ve çakra boyutuna geldiğimizde işte bakalım.
Evet, nasıl açacağız? Çakralarımızın sayısı kaçtır?
<laughs> Hiç tıkamayalım, açmak zorunda kalmayalım.
Ben yedi diye biliyorum. Evet, ama ola ki tıkandı.
Çakralarımızın sayısı aslında yüzlercedir. Ama biz yedi temel çakradan bahsederiz.
Aa, bak bilmediğim bir şey.
Evet, e, yani biz yedi temel çakradan bahsedelim. Belki başka bir zaman daha derine ineriz bu konunun.
Anlatabilir misin? Bilmeyenler varsa kök çakra e, mesela neresiydi?
Tabii, tabii. Şöyle yapalım. Aura diyelim, bizim bedenimizi çevreleyen enerji alanımız.
Tamam.
Çakralarda bizim evrensel enerjiyi, yani yaşam enerjisini, Allah'ın bize bahşettiği hayatta kalma enerjisini aldığımız enerji merkezlerimizdir.
Hmm.
Kök çakradan mesela başlayalım. Kök çakra kuyruk sokumunun olduğu bölgededir. En alttaki bölgede. Orası en basit haliyle yaşam enerjimizi simgeler. Eğer kök çakram dengede çalışıyorsa dengede hissederim. Ayaklarım yere basar. Dünyada olmaktan mutluluk duyarım. Ee, biz ne çok e, çalışsın isteriz ne de işte tıkalı olsun isteriz. Hep dengede olsun isteriz ki denge zaten e, en gelmek istediğimiz haldir her anlamda.
Denge ve süreklilik.
E, denge ve süreklilik, aynen öyle. Şimdi kök çakra dediğim gibi bizim yaşam enerjimizi e, simgeler. Ayaklarım yere basıyor mu? Hayata güveniyor muyum? Dünyada olmaktan mutlu muyum? Gibi kavramlardan bahsederiz kök çakrada.
Hı hı. Hı hı.
Eğer depresif, üzgün, nedir bu hayatın amacı e, diyorsak sık sık orada demek ki bir tıkanıklık olmuştur.
Hmm. Kök çakrada tıkanıklık var. Bir de şu göbek e, deliğinin.
Aynen öyle. Hemen göbek deliğimizin altında sakral çakramız var. Cinsel çakra da denir. Orası bizim yaratıcılık merkezimizdir. Bir şeyi ortaya koyma. İşte çok iyi resim yapanlar mesela <laughs> senin gibi, demek ki o çakra güzel ve dengede.
Sağ olun.
Orası bizim dediğim gibi yaratıcılık merkezimiz. Ee, yine cinsel merkezimiz orası. Ee, varsa e, bayanlarda işte bu kadınsal rahatsızlıklar mutlaka oraya bakılmalıdır derim ben.
Hmm.
Hastalıklar da çünkü ilgili olabiliyor. Çünkü oradaki ilgili çakra tıkandığı zaman mesela göbek çakrasında da mide sorunları yaşanır. O bölgede enerji akışı doğru olmadığı için ilgili organlarda hasar meydana gelebilir.
E, dolayısıyla dengede çakra sadece bize enerjisel olarak iyi hissettirmez, bedensel olarak da iyi hissettirir.
Ya da şöyle bir çakradaki sıkıntı bütün bedenimize e, sirayet eder.
Sirayet edebilir, aynen öyle. Ama spesifik olarak bakacak olursak o çakranın, e, hani ilgili, o, o ilgili bölgedeki organları daha çok etkiler.
Daha çok etkilenir. Hmm.
E, mesela işte kalp çakramız, hemen yukarı çıkalım, göbek çakramız dedik. Bu arada göbek çakramız üç solar plexus.
bir, iki, üç, dördüncü göz.
Burası hayatı anlamlandırdığımız noktamız. Tüm sosyal ilişkilerimiz, hatta kendimizle olan ilişkimiz.
Hmm.
Burası genel olarak hayatı yorumlama şeklimiz, yaşama şeklimiz, korkularımız, travmalarımız hep burada.
Hı hı.
Ee, baktığınızda böyle çok stresli insanlar ya da işte of bak gene olmadı, hani böyle akışla çok esnek olamayan insanlar mide sorunu yaşarlar.
Hı hı, hı hı, hı. Evet.
O sebepten. Yani o sebepten ona bir bakın derim mesela bu, bu şikayetle biri gelirse.
Çok güzel, evet. Evet.
Yine yukarı çıkalım, kalp çakramız.
Çok güzel.
Burası sevgi merkezimiz. Sevgi merkezi, sevgiyi aldığımız, sevgiyi verdiğimiz yer. Çok burası bütün işte bu, buradan yukarıdaki e, iki çakrayı ve e, üç çakrayı ve alttaki diğer çakraları dengeleyen merkezimiz. Çünkü sevgi her şeyi dengeler.
Hmm.
Hani dedin ya nasıl açacağız? Sevgi açar. Yani koşulsuz sevginin iyileştiremeyeceği hiçbir şey yoktur. Çakralarınızı da iyileştirir. Önce işe kendinizi sevmekten başlayın derim hep ben.
O yüzden çok önemli.
Sonra koşulsuzca sev-, sevin. Burçak'ı seviyorum.
Herkesi sevin.
Neden? Çünkü seviyorum.
Kusurlarıyla sevin, evet.
Bir nedensiz yani yaratılmış ve bu yüzden ben onu seviyorum diyebilmek.
Ki görmek istedikten sonra elli bin tane neden de bulursun ya Özlem.
Aynen öyle.
Birini sevmek için.
Ama birini sevmek için nedene ihtiyacımız yok.
Hı hı.
O var diye ben onu sevebilirim.
Hı hı.
Bu, bu yeteneğimizi geliştirmemiz lazım.
Yaratılanı severim, yaradandan ötürü.
Evet, bize hep eleştirmek, dedikodu yapılma, yapılması, işte yargılamak, ay onun da saçı öyle, öbürünün de kocası şöyle.
Hı hı. Hı. Çok severiz.
Hani maalesef bunlar e, biraz magazinsel bir ülke olduğumuz için eleştirdiğim için demiyorum ama bunun için de derslerimiz var ki bu ülkede varız.
Millet olarak. Evet, çok severiz. Evet. Ben frekansımızın e, düştüğünü düşünüyorum ya son zamanlarda.
Maalesef işte bu, işte hani dedik ya ihtiyaç oldu, neden oldu? Yani yobazlaşma ya da işte ne bileyim kötüleşme oldu ki ihtiyaç oldu kişisel gelişime. Böyle çakralara dönecek olursak <laughs> kalp çakrası dediğim gibi sevgi merkezimiz, sevelim, koşulsuzca sevelim, iyileşelim dedik.
Dönelim. Kalp çakrasındaydık. Çakralarımızın da merkezi, evet.
Aynen öyle.
Sevgi bütün çakraları açıyor.
Sonra boğaz çakramız, kendini ifade etme yeteneği.
Ha.
Şimdi burada önemli bir şey söyleyeceğim ben. Çok konuşmak kendini çok ifade etmek anlamına gelmez. Çok konuşmak da tıkar burayı.
Aynen. Hmm.
Kendinizi doğru, dürüst ve dengeli ifade edebilmeniz önemli.
Dinlemek en güzel sohbettir aslında.
Evet, etkin dinleme, etkin duyma. Ee, bu, bu da bir konu olabilir çok.
Boğaz çakrasındaki sıkıntımızı nasıl anlayabiliriz?
Şimdi bir kere boğaz çakrası çok karşılaştığım bir şey benim. Mutlaka orada bir ağrı olur.
Hmm.
Orada işte yine ilgili e, hormonlarda, mesela tiroid mutlaka boğaz çakrasına baktırmalıdır.
Hmm.
Ee, o sinyali verir size. Hiçbir şey yapmazsa bir ağrı, bir sızı, durduk yere bir boğazınız ağrır. Sabah uyanırsınız, boğazınız ağrır.
Hmm.
Hadi kendini temizle mesajıdır o. Yani beden o kadar harika bir matematikle işliyor ki siz onu kirletmedikçe kirlenmiyor, biliyor musunuz?
Hmm.
Yani zihniniz, duygularınız da öyle. Siz çaba sarf etmeden kirlenmiyorlar. Ve diyelim ki dengesi bozuldu, mutlaka bir mesaj veriyor size. Hani bir iç sıkıntınız varsa gerçekten koşulsuzca kedinizi sevin, köpeğinizi sevin.
Evet.
O anda size iyi gelen bir şey verin.
Çok iyi geliyor.
Bakın o nasıl iç rahatlığı verecek size.
Çok iyi. Kediyi tavsiye ediyorum.
Değil mi?
Psikolojik rahatsızlıklarımız fizyolojimize ne kadar etki ediyor?
Çok çok zaten tamamen o, o sebepten bedende e, var olan her şey o enerji bedeninde, işte o düşünce sisteminde olan şeylerin zaten yansıması.
Özlem, düşünsene mesela limon yemiyorsun. Sadece düşünüyorsun hafızanda, beyninde onu, ama nasıl e, ağzımız e, sulanıyor?
Ama nasıl kamışıyor? Hı hı hı.
Al işte sana e, düşüncenin e, fizyolojiye etkisi. Özlemciğim, altıncı e, çakramız üçüncü göz hipofiz bezinden.
Epifiz bezi.
Epifiz, hipofiz gitti. <laughs> Epifiz bezinden.
<laughs> Gerçi ilgili, onunla da ilgili ama özellikle epifiz bezinden bahsederiz orada.
Evet.
Üçüncü gözde dediğimiz altıncı çakramızdır, sezgi merkezimizdir. Sezgilerimizin e, güçlü olması anlamına gelir bu çakramızın dengede çalışması. E, öngörümüz daha yüksek olur. E, dolayısıyla dengede bir e, üçüncü göz çakrası daha az korku. Çünkü hani sezgilerimiz güçlü olmalı, daha korkarız, daha belki kaygılanırız, akışa entegre olamayız gibi durumlar olabilir.
Hı hı.
Orada da işte üçüncü gözümüzle alakalı bir e, durum vardır.
Hı hı. Tasavvufta da tedebbür derler.
Evet.
Gelecekle ilgili e, öngörü.
Evet, ne güzel hepsinin birbiriyle alakalı olması.
Var, var, var.
E, tepede de işte biraz başımızın bir birazcık işte şu bölgede diyelim taç çakrası dediğimiz e, bölge orası da. Orası da Yaradan'la olan bağımız. Aslında maneviyatla olan ilişkimiz.
Hmm.
İşte orası ne kadar dengede olursa e, inanç sistemimiz, e, bu sistemlerimiz daha dengede olur diyoruz. Ve tüm çakralarımızın dengede olması başta da dediğim gibi e, hayatımızı devam ettirebilmek için ihtiyacımız olan o yaşam enerjisini doğru alıp doğru dağıtmamıza ve güçlü bir auraya sahip olmamıza sebep olur. Dolayısıyla bu şey gibi nasıl beden temizliğimizi yapıyoruz?
Ruhsal temizliğimizi de.
Değil mi? Evet, yani nasıl hani ay yine banyomu yapacağım ben demiyoruz, her gün duşumuzu alıyoruz mesela.
Evet. Çok güzel.
İşte bu çakralarda bu enerjimizin de yıkanması gerekiyor. Enerjimizi de temizlememiz gerekiyor. Nasıl bulunduğumuz mekanları fiziksel olarak temizliyoruz?
Evet, evet.
O mekanların enerjisi de var. O enerjiyi de yenilememiz gerekiyor.
Evet. Evet, evet. Çünkü o olumsuz enerji, o frekans bizim çakralarımızı da, bizi de bozuyor, biyoenerjimizi bozuyor.
Bozuyor elbette, elbette. İçinde bulunduğunuz mekan enerjisi, eğer çakralarınız ve auranız güçlü değilse hemen uyumlanırsınız.
Yıldızın düşük derler.
Mutlaka herkes yaşamıştır. Yani bir ortama girer ve hemen modu düşer. Ya da işte bir kişiyle karşılaşır ve hemen modu, çünkü korumada değil, yani kendisi güçlü değil.
Hı hı. Hı hı.
Aslında yıldızı düşük dediğimiz şey de bu belki.
Merkezleri güçlü değil. Aslında bu. Aynen tam olarak bu.
Hmm.
Dolayısıyla çakralarımızın işte temizliği, dengede olması, auramızın güçlü olması çok önemli. Tabii ki bunu dengelemenin birçok yolu var.
Onu diyecektim.
Aslında bu bilgiye ulaşmanın da birçok yolu var. Şu an hani hem sosyal medya hem internet bize çok şey sunuyor. Tabii doğru kaynaklardan doğru bilgilere ulaşmak çok önemli.
Ama kirli bilgi de var. Kirli bilgi de var.
Yani çok böyle...
Senin gibi işin uzmanları bu işe yıllarını vermiş, deneyimlemiş, bir sürü danışanı olan.
Hı hı. Çok pratik bir yöntem söyleyeyim ben. Bir kere inanç çok önemli.
Hı hı.
Yani o şeyi yaptığınızda onun işe yarayacağına inanmanız birinci basamaktır derim hep ben. Sonra o hani evrensel yaşam enerjisi dedik ya, almak istediğimiz o yaşam enerjisini beyaz bir ışık topu gibi hayal edip tepenizden girip mesela bütün çakralarınızı yıkadığınızı düşünün.
Hı hı. Hı. Hı.
Çok pratik bir yöntem.
Hı. Alın size pratik bir yöntem.
Sabah uyandınız.
Evet.
Uyandınız sabah. Önce bir güne teşekkür edin çünkü uyandınız. Bir gün daha sevdiklerinizle ve kendinizle.
Evet.
Ona bu bile tabii ki tabii ki keyifle güne teşekkür ederek başlayalım.
İzleyicilerimize anlatmak ister misin Özlem? Bu aşamalarını.
Bu bile, bu enerji bile Burçak'cığım enerjinizi güzelleştirir.
Evet. Sonra o beyaz ışığın.
Yani güzel, evet, o beyaz ışık, bembeyaz bir beyaz ışık hayal edin. O ihtiyaç duyduğumuz yaşam enerjimiz tepenizden girdiğini hayal edin ve bütün çakralarınızdan, tepenizden girsin, hatta omuriliğinizden böyle aşağıya kök çakranıza kadar sizi yıkasın.
Şu an hayal ediyorum.
Ee, çok iyi gelecek.
Oh.
Sonra sakral çakranıza, göbek çakranıza adeta o ışığın böyle girip çıktığını hayal edin. Çok pratik ve etkili bir yöntem.
Evet.
Hiç başka bir şeye ihtiyacınız yok. Sadece kendinize vermeniz gereken belki bir dakika.
Yapalım sabahları.
Ondan sonra o ışığı, ışık ile kalkanlayın kendinizi. Yani bedeninizin etrafında o ışığın sizi sardığını ve olumsuz her şeyden ve herkesten koruduğunu düşünün.
Kesinlikle.
Sadece düşünün, hayal edin.
Evet.
Böyle pratik bir yöntem olarak bunu söyleyebilirim.
Bir de dua edin. <laughs> Allah'tan.
Dua etmek tabii, kalkan.
Allah'tan da isterken bir sınırımız olmamalı. Onun bir sınırı yok ki. Bazen işte işte şunu, evet şunu istiyorum ama bu da olmaz ki, ama dur yine de isteyeyim.
Evet. Sınır koyan biziz değil mi?
İstediğin gücü bir düşün.
Hı hı.
Ondan sonra dualarının sınırlarına karar ver.
Hani dedik ya, dua ederken senin hangi enerjide olduğun çok önemli.
Evet.
Sen zaten olmayacağına inanıyorsun.
Evet, isteyelim.
Onu vermeyen Allah değil bu durumda.
Bol bol isteyelim, hayırlısını isteyelim inşallah.
<laughs> Evet.
Özlemciğim yine çok keyifli, farkındalığı yüksek, faydalı bir program oldu.
Benim için de öyleydi.
Senle laf lafı açtı, fizik, metafizik birleşti, şahane de oldu. Konuşacak şeyler var. Bence yine bir araya gelelim en kısa sürede.
Keyifle, keyifle.
Ayaklarına sağlık. Bir programın da sonuna geldik. Keyifle kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.